Merhabalar değerli dostlar. Evet, söz verdiğim gibi hani her gün olmasa da gün aşırı video paylaşmaya başladım artık. Öyle istendi benden, sizler tarafından öyle bir talep geldi. Şimdi bir kere cumartesi günü Kayseri'deydim, pazar günü Bursa'daydım. Kayseri'ye konferans için gittim. Bursa'ya da kitap imzası için, Hayatına Değer Kat yeni kitabım biliyorsunuz. Onun için gittim. Şimdi orada tabii ticaret erbabıyla, iş insanlarıyla, sanayicilerle görüştük ama bir yanlış anlaşma var. Onu gidermem lazım. Merkez Bankası'nın yeni başkanı gelip rasyonel politikalara bizi geri döndürecek ve doğrudan doğruya faiz artışıyla işe başlayacağı için herkes şunu diyor, kredi faizleri bundan sonra artmayacak. Niye? Her şey dengeye gelecek. Yok öyle bir şey. Yani ben onu bir kafadan sileyim insanların, anladım kafalarından. Çünkü bir yanlış anlaşma var. Bakın, bankalar kendi fonlama kompozisyonları ve bu fonlama kompozisyonunun maliyetine göre kredi verirler. Yani 9.1 civarında bir ağırlıklı ortalama fon maliyeti var. Merkez Bankası'nın aldıkları paranın maliyetini söylüyorum. Şimdi bunun 20'ye çıkması demek otomatik olarak maliyetlerinin artması anlamına geliyor. Maliyetler artınca makası açacaklar ve dolayısıyla eskisine göre daha yüksek faizli krediler olacak. O yüzden nereden bu kanıya varmış olduğunu anlayamadım iş insanlarının. Yani ya zaten politika faizi anlamsızdı. Dolayısıyla politika faizini yükseltse de ne olur? Yok arkadaş, öyle bir şey değil. Öyle şey olur mu? Yani bankalar fonlanmalarının bir kısmını Merkez Bankası'ndan yaptıkları için, bir kısmını da işte mevduattan vesaire. Bu sefer hani ortalamayı Merkez Bankası ile düşürüyorlardı. Şimdi yükseltecekler. Yükseltince de otomatik olarak kredi faizleri yükselecek. Şimdi bu kötü bir şey mi? Yani ilk bakışta evet kötü bir şey. Çünkü yerel seçimlere doğru giderken iktidar Cumhur İttifakı olduğu için yani büyümeyi çok fazla sekteye uğratacak, işsizlik yaratacak hamlelerden elbette imtina edecek. Ama bir şekilde de işte eski Bakan Nebati'nin bizim de bulunduğumuz bir toplantıda politika faizini anlamlı olmaktan çıkardım cümlesinin de hafızalardan silinmesi gerekiyor. Yanlış bir cümleydi bu. Yani politika faizinin aslında anlamlı hale gelmesi gerekiyor. Anlamlı hale gelmezse o zaman kimse, değil mi, neyi ondan sonra mihenk taşı olarak alacağını, pergeli nereye saplayacağını bir türlü anlamaz. Şimdi yabancılar bana soruyor Türkiye'deki geçerli faiz ne? Ben de hemen açıyorum. Diyorum ki seç beğen al. Hani yani 7-8 tane değişik faiz var. Tabii bu olmaz. Dolayısıyla politika faizinin elbette ki piyasa koşullarına yaklaştırılması hepimiz için iyi. Ama bu iş insanları için müthiş iyi bir haber değil. Yani biraz sabretmeleri lazım. 3-4 ay sürecek ki Piyasalarda dengeler otursun. Ancak tekrar ediyorum, yani külliyenin de iktisatla, ekonomiyle alakalı iradeyi tamamıyla yeni bir gruba falan teslim etmeyeceğini de bu atamalardan anlamış olduk. Yani Sayın Kavcıoğlu bankaların başına geldi. Büyük ihtimalle burada kredi faizlerinin alıp başını gitmemesi için veyahut da kredilerin seçici şekilde kullanılması için bankalara uygulanan sıkı yönetim devam edecek. Ve buradan da istiyorsanız bu açıklamayı yaptıktan sonra döviz kurlarına geçeyim. Tabii ki döviz kurlarının sakinleşmesi için hiçbir sebep yok. Çünkü bir, demin dediğim gibi politika faizinin hala anlamsız bir seviyede durduğunu, tam olarak ekonomide rasyonel hayata dönüş takviminin açıklanmadığını, açıklanacaksa kimin tarafından açıklanacağını kimse bilmiyor. Şimdi hal böyleyken biraz sıkıntılı bir durumdayız. Bu sıkıntılı durumun da çabucak geçiştirileceğini zannetmiyorum. Dolar kuru yükselmeye devam ediyor. Daha evvel Borsa İstanbul'la alakalı genel yorumumu da söylemiştim. Hiçbir şekilde sektör ve hisse göstermeden dedim ki Türkiye'nin 50-60 yıllık firmaları ondan sonra daha bile fazla var yani en az 50-60 yıllık firmaları sadece parasal kar değil aynı zamanda toplumsal kar üreten, toplumsal fayda üreten firmaları orada duruyor. Yani şu anki fiyatlar bile yani çok yükseldi ama yine de ucuz döviz cinsinden. Yani uzun vadeli bir yatırım aracı olarak hala borsa görülebilir. Faizlerin yükseleceğini zaten söylemiştik. Bunun üzerine konuşmaya gerek yok. Demin de anlattım uzun uzun yani niye yükseleceğini. Bir süre daha yükselecek. Döviz kurları yani adım adım yükseliyor. Aslında bana çok tehlikeli geliyor adım adım yükselmesi. Keşke böyle hani bir çırpıda yükselse sonra tekrar geri gelse bizim overshoot dediğimiz yani iki gece ondan sonra canımız yanar aman deriz hani eyvah ne olacak diye sonra tekrar tarihte yaptığı gibi geri gelseydi. Fakat bu sefer adım adım yükseliyor her gün. Her gün bıraktığı yerden biraz daha üstüne koyarak gidiyor. Bu ta ki bu rasyonelleşme veyahut da normalleşme takvimi açıklanana kadar sanıyorum bu sancı devam edecek. Enflasyon ne olacak? Valla baz etkisiyle ve doğalgaz zam, yani fiyatlarının sıfırlanmasıyla belli bir seviye deneniyor anlaşıldı. Onu anladık. Yani %40'ın altına indi ama yani nasıl er ya da geç gerçeklerle karşı karşıya kalacağız. O yüzden ben şimdiden peşin peşin yani %50'den daha aşağı gerçek olarak bakıldığında enflasyon beklemiyorum. Tabii Temmuz ayına doğru ne açıklanacak? Asgari ücret açıklanacak. Orada da araştırmalara iyi bakın. Biliyorsunuz bu Yoksulluk sınırı ve açlık sınırı araştırmaları var. Şu an asgari ücret açlık sınırının altında duruyor. Buradan hareketle herhalde 10 bin lira civarı bir asgari ücret belirlenecek. İşte herhalde bir artışıyla beraber. Buna göre de kamuda yeni ücret ayarlamaları olacak. Mecburen özel sektörde bu ücret ayarlamalarını takip etmek zorunda kalacak. Yani enflasyonun sebepleriyle değil, hani sonuçlarıyla uğraşıyormuş gibi gözüküyor. Yani vatandaşı enflasyonu ezdirmemek için sürekli ücret ve maaş zammı yapıyoruz ama bu da enflasyonun yapışkanlığını arttırıyor. Dolayısıyla Maliye Bakanı, Maliye ve Hazine Bakanı cesur cümleler sarf etti. Fakat kamu maliyesinin disipline edilmesi gerekiyor. Çok ciddi bir kamu açığı var. Ve faiz dışı açık veriyoruz. Bu faiz dışı açık da tabii faizler üzerine ciddi bir baskı uyguluyor. Çünkü bir süre sonra hani borç sarmalına düşme ihtimali olduğu için ne oluyor? Bize borç para vermek isteyenler tabii sürekli olarak faizleri yükseltiyorlar riskli hale geldiğimiz için. CDS primleri de zaten ortada. Şimdi ne demeye getiriyorum? Aslında Cumhurbaşkanlığı seçimi bitti, hükümet kuruldu ve Mehmet Şimşek geldi, bir şeyler yapacağız dedi. Fakat ortada iki tane atama var yapılmış olan. Bu iki atama da birbirinden farklı düşünceleri temsil eden insanları kapsıyordu. Ne oldu? Herkesin kafası karıştı. Döviz yukarı gitmeye devam ediyor. Aslında Garp cephesinde yeni bir şey yok. Bu haftayı da herhalde bu şekilde geçireceğiz ama sanıyorum bayramdan önce ekonomik takvim, yapılacak olan zamlar vesaire bunlar açıklanacak. Ondan sonra bir kere daha zaten görüşürüz ama biz herhalde bayrama kadar çok çok videoyla sizinle temasta olacağız. Lütfen sorularınızı, yorumlarınızı paylaşmaya devam edin efendim.